Hepinize merhaba. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de yirmi sekizinci haftayı yaşıyoruz ve bu haftanın öne çıkan maçlarından biri Ç.Rizespor G Z T Giresunspor karşılaşmasını naçizane sizler için yorumlayacağım. Karşılaşmayı konuk ekip Giresunspor iki bir kazandı geriye düşmesine rağmen. Peki şöyle bir bakalım. E, açıkçası maç içerisinde çok fazla pozisyon olduğunu söyleyemeyiz. Olan pozisyonlarda zaten e, gol oldu. İki karşılaşma biliyorsunuz aynı saatteydi. Bir tarafta Kasımpaşa, Göztepe, diğer tarafta da bu maç. Yani çok takip edebildiğimi söyleyemem. Ağırlığı Göztepe Kasımpaşa maçına verdim ama e, yine bu maçlar içerisinden de notlar tutmayı başardım. Mesela o notlardan biri e, Rizespor'un attığı gol. on dördüncü dakika Gedson Fernandes kornerden e, topu gönderdi ve e, Poyan Palu golü attı. Giresunlu oyuncuların ciddi bir kademe hatası var bu golde. Ardından e, konuk ekibin golü geldi. kırk beş artı iki Muhammed Gümüşkaya yerde kaldı Holmen'in müdahalesiyle. Ardından Chiquinho penaltıdan golü attı. İlk yarı bir birle sonuçlandı. İkinci yarıda da e, Serginho sağ taraftan çevirdi. Traore tam köşeye bıraktı. Orada biraz e, Gökhan'ın hatası var. Onu söylemek lazım. E, ama sonuç değişmedi. Giresunspor bu golle hem öne geçti hem de maçı kazandı. E, şunu söyleyeyim. Rizespor geçen hafta Galatasaray karşısında aslında çok kötü oynamamıştı. Ama bu karşılaşmada ağırlıklı olarak Giresunspor'un daha fazla e, rakip kale önünde göründüğünü söyleyebiliriz. Giresunspor'un oyunu daha iyiydi Rizespor'a göre. Rizespor'da da bazı şeyler değişmiyor. Ya bir de ben şunu bilmiyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum daha doğrusu. Ya Rizespor Süper Lig'e yükseldiği her sezon ve Süper Lig'de mücadele ettiği her sezon ligde kalmakla mücadele ediyor. Niye mesela biz Rizespor acaba Avrupa hedefini gerçekleştirebilecek mi gibi başlıklar göremiyoruz? Ya da Rizespor'un hedefi ilk beş diyemiyoruz. Yani burada e, gerçekten çok büyük bir kriz var. Bir de ya Giresunspor taraftarı mesela geçen hafta Göztepe maçında geldi. Takımına aidiyet gösterdi. Stadı doldurdu. Taraftarla beraber takım bir bütün oldu. Maçı kazandı. Rizespor mesela bu bütünlüğü niye sağlayamıyor? Ya senelerdir ben Rize stadının dolu olduğunu hatırlamam. En dolu olduğu maç Fenerbahçe'yi üç sıfır yendikleri iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu. Yani en dolu stat.
Yani akıl alır gibi değil. Takımınız çok ciddi bir mücadele veriyor. Küme düşmeme mücadelesi, ligde kalma mücadelesi veriyor ve siz stada gitmiyorsunuz. Yani mesela Göztepe'ye bakıyorsun bugün taraftarı var. Altay'a bakıyorsun taraftarı var. Yeni Malatyaspor, evet onlarda da seyirci problemi var ama dün doksan dakika boyunca hiç susmadılar ve hep maçın içindelerdi. Yani Rize'de bu yok. E bu sefer siz itici güç olmadığınızda oyuncunuza zaten boş veriyor. Peki e, on birlere bakalım. Kalede bir değişiklik var. Tarık vardı geçen hafta. E, bu hafta Gökhan geçmiş onun yerine. E, Eren sağ bekte oynamış. Eren Albayrak. Bir sol bek oyuncusu. Onun yerine sol beke de Cumali, Cumali Sertel e, geçmiş. Bunun yanı sıra Yusuf Sarı, Tyler Boyd çok etkisiz oynadılar. Yani Galatasaray maçına daha iyi oynayan bu ikili bu maçta beklenenin altında kaldı. Pohjanpalo güzel bir gol attı ama onun dışında e, saha içerisinde çok fazla varlığını hatırladığım oyunculardan biri değil. Karşı tarafa bakıyorum. Yani Serginho, Muhammed Gümüşkaya, işte Hayrullah, Behiç, Flavio hepsi takımda gerçekten ağırlığı olan oyuncular. Ve bu ağırlığı da hissettirdiler. Peki e, hakemle ilgili konuşalım. Yaşar Kemal Uğurlu maçın hakemi. Bu sezon on dokuz maç yönetmiş. Çaykur Rizespor'un on dördüncü haftadaki Kayserispor ve yirmi ikinci haftadaki Antalyaspor maçlarında düdük çalmış. E, Giresunspor'un da yirmi birinci haftadaki Kasımpaşa maçını yönetmiş. E, bakıyorum şöyle. Yani hakemle ilgili bir pozisyon, son bölümde bir pozisyon vardı. İşte Giresunsporlu oyuncu elle oynadı oynamadı. Şöyle bir beş saniye duraksadıktan sonra penaltıyı verdi. Ardından VAR'a çağrıldı. Oysa ki Dabo öncesinde bu oyuncuya faul yapıyor. Doğru karar. Ee, ben bu kararı doğru buluyorum açıkçası. Bunun dışında yani çok da e, bir pozisyon, bir tane daha var. Şu anda aklıma geldi. Onu da söyleyeyim size. altmışıncı dakika falandı. Hayrullah'ın e, bir müdahalesi var. Yani çok net bir e, kırmızı kart. Pohjanpalo'ya bir müdahalesi var. Yere düşerken e, tabanla dokunuyor. Yani dokunmak demeyelim de hani ben en kibar tabirle bunu söyleyeyim. Orada V A R müdahale edebilirdi. Yani Erkan Engin V A R hakemi çağırıp pozisyonu bir izle diyebilirdi. Demedi. E, bu da hakemle ilgili söyleyeceğim pozisyonlardan biriydi. E, toparlayacak olursak bu iki takımın sonraki beş maçına bakalım. Rizespor'un zor bir fikstürü var. Önce Kasımpaşa ile oynayacaklar. Ardından Trabzonspor maçı var kendi sahalarında. Sonra Alanya deplasmanı, ardından Konyaspor'u ağırlayacaklar ve Kayserispor'la deplasmanda karşı karşıya gelecekler. Bu beş maç çok zor beş maç. Onu söyleyeyim. Giresunspor'sa Haftaya Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk ediyor. Onlarda da bir düşüş var Gaziantep Kulübü'nde. Bakalım neler olacak o maçta. Ardından Antalyaspor deplasmanı, sonrasında Sivasspor'la iç sahada karşılaşacaklar. Yeni Malatyaspor deplasmanı ve Beşiktaş'ı burada konuk edecek G Z T Giresunspor. Yani Giresunspor'un son iki haftada üst üste maç kazanması biraz da momentumu yakalamasıyla alakalı sonraki beş maça sirayet edecektir diye düşünüyorum. Puan durumundan da bahsedecek olursak Giresunspor üç puan aldı. Puanını otuz iki yaptı ve on beşinci sırada nefes aldı diyebiliriz. E, Rizespor'da ise gidişat değişmedi. yirmi üç puanda kaldılar. Üstelik alt tarafta Malatyaspor'da kazandı bu hafta. Altay kazanırsa yirmi sekiz yapacak. Altay da uzaklaşacak Rizespor'dan. Yani kısacası küme düşme hattında en istikrarsız durumda olan takım Çaykur Rizespor. Böyle giderse, bu oyun değişmezse ligde kalma konusunda da çok fazla şansları olduğunu düşünmüyorum. Peki, noktalayalım. E, ilginiz alakanız için teşekkür ederim. Videoları beğenip e, yorum yaparsanız, kanala abone olursanız e, çok memnun olurum, mutlu olurum. yirmi sekizinci hafta heyecanı devam edecek ve ben maçların ardından yine burada o maçları yorumlamak adına e, sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.